Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Oynuyoruz değil, oynuyorum. Ya da oynuyoruz, fark etmez. Abi lanet olsun, chest açmadım. Hop. Şunu açalım. Değişti şerefsizin öyle.
I can breathe again.
Tam arkamdan.
I can see again. I can feel how it feels to be free again.
Hemen şu dağdan.
I can dream again.
Chest.
I believe again. I see angels looking down in astonishment, and my heart is beating. I'm still breathing. Yeah. My body was freezing. You stopped the bleeding. Yeah. You bring me to life.
Çıkalım hemen. Hop. Neden M C S G'de değilim? Onu söyleyeyim ilk önce. M C S G'de değilim çünkü şurada var abi. Hop hop. Ç. Abi bu chest boş oluyor hep ya. Kim geliyor lan buraya? Bu da boş. Bu da boş. Bu da boş. Abi video çıktı. Video çıktı. Video çıktı. Video çıktı. Ta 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 ta. Abi öldüm ama video çıktı. Çünkü deathmatch'e kaldım yani. Orada yazan şeye kaldım. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yoruma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tamam lan. Tamam. Yok mu benim çok? Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yoruma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.